Ben emekliyim. Deli kıza demişler ki kocan nasıl demişler. Çok iyi demiş. Demişler ki kız o da senin gibi deli ya, niye öyle diyorsun? Babamın evinde hiç yoktu demiş. Ben çok memnunum.
Emekli maaşınızla bir ayınızı rahat geçirebiliyorsunuz.
Şahane güzel geçiriyoruz. Çok şahane.
10 lira yaşıyor, en fazla idamı 10 gün yeter.
Ama geçiniriz diyenler emekliler de var.
Onların Allah belasını vermiş de o yüzden değil.
Ben onları gördüm, onlara saygı duyuyorum. O 10 bin lirayla geçinenlere.
Bu şimşek var ya, çakılası şimşek. Kendine 30 kaç, 39 lira zam yaptı. Emekli gelince para yok. Bu şimşek çakılı inşallah. Allah onu bildiği gibi yapsın.
Emekli maaşından çok iyiler. Çok rahatlar. Diyorlar ya, bakan çıktı. Emekli en az 3 ülke gezecek.
3 ülke gezecek mi?
Evet, gezecek.
Devlet bizleri düşünmüyor. Biz devleti düşündük. Destek verdik. Dedik ki adam dinini, dinayetini biliyor. Bizleri mağdur etmez. Ama yanlış yaptık.
Bir of çektim derinden, yer oynadı yerinden, yer oynadı yerinden. Allah'ım koru emeklileri beterun beterundan, beterun beterundan.
Bugün her zaman olduğu gibi Bafra sokaklarındayız. Uzun süredir her sokağa çıkışımızda bizim de derdimize çare olun diyen emeklilerimizi dinlemek için çıktık. 10 bin liradan başlayan emekli maaşlarıyla geçinmeye çalışan emeklilerimize bugün soruyoruz. Bir ayınızı nasıl geçiriyorsunuz? Geçinebiliyor musunuz diye. Bakalım emeklilerimiz neler söyleyecek. Emekli maaşınızla bir ayınızı rahat geçirebiliyorsunuz.
Şahane güzel geçiriyoruz. Çok şahane. Allah bereket versin, evet. Güzel.
Sorması ayıp, ne kadar alıyorsunuz?
30'a yakın.
30'a yakın alıyorsunuz. Memur emeklisiniz.
Evet.
Şu anda Bafra şartlarında rahat geçinebiliyorsunuz.
Evet, geçiniyorum.
Ben emekliyim. Deli kıza demişler ki kocan nasıl demişler. Çok iyi demiş. Demişler ki kız o da senin gibi deli ya, niye öyle diyorsun? Babamın evinde hiç yoktu demiş. Ben çok memnunum. Oldu.
Siz de memur emeklisi.
Evet, memur emeklisi. Bafra Müftülük hizmetlisiydim. Oradan emekli oldum. Çok güzel. 3 tane çocuk okuttum üniversitede. 2 tane de dairem var. Güzel de bir maaşım var. Koca karı da duruyor. Çok iyiyiz.
Emeklisi de şu son dönemde böyle geçinememekten yakınıyor. Sıkıntılarından bahsediyor. Siz ne diyorsunuz?
İnsan nankör ise kızım. Ben sana demin deli kız hikayesini misal vereyim. O nankörse onu doyuramazsın. İnsan oğlu kendini bir damla sudan yaratan Allah'ı unuttuysa onlar her şey bekler.
Ama peki şöyle de düşünelim. 10 bin lira emekli maaşı alanlar var. Sizce siz 10 bin lira alsanız geçinebilir miydiniz?
Ben geçinirim kızım. Belki 10 bin lira ne? Ben para artırıyorum. 100 milyon da maaş alsa o nankördür. Allah'a şükredeceksin.
Siz ama şu anda beyefendi gibi 30 bine yakın maaş alabiliyor musunuz?
Hayır. Hayır.
4985 lira aldım. Bu ay aldım. Ha ileride artarsa zam verirse alacağım. Ha vermediler. Gidip de Tayyip'e abi niye yapıyorsun diyemem. Görüştürmezler. Aleyhinde konuşamam. Niye? Ben o işi hiç beceremem. Gel sen yap, devleti idare et deseler benim elimden bir şey gelmez kızım.
Zamdan memnun musunuz? Size yansıdı mı zam?
Sen memnun olur musun maaşta?
Siz alıyorsunuz.
Tamam sen olursan biz oluruz.
Geçinebiliyor musunuz?
10 liraya geçirebilir misin? 10 liraya yaşıyor, en fazla idamı 10 gün yeter.
Ama geçiniriz diyenler emekliler de var.
Onların Allah belasını vermiş de o yüzden diyeyim. Nasıl geçineyim? 10 lirayla nasıl geçineyim? 10 gün 10 gün gider. 10 gün. Günlük 1 lira masrafın. Cigara, yemeği, çayın 1 lira.
Bir de ev kirası, çocuk olur.
Ev kirası olmayanı diyeyim. Ev kirası olmayanı. Ev kirası olduktan sonra adam ekmek bulamaz yemeğe. Ev kirası olduğu zaman ekmek bulamaz. Kendi menfaatın için değil. Vatandaşı düşünecek, gelecek çocuğu, gelecek nesili düşüneceksin. Gelecek nesili düşünmediğin zaman bitmişindir. Bir adam bir çocuğunu evlendirebilir mi şu anda?
10 bin lirayla evlendirebilir misiniz çocuğunuzu?
Neyi evlendirir gidecek, 1 trilyon bankada çekecek, 5 trilyon faiz ödeyecek. Nasıl olacak?
Hiçbir şey yolunda değil. Hadi biz yine biraz daha iyiyiz. 10 bin lira alanlar nasıl geçiniyor? Bilmiyorum, ben onlardan daha iyi maaş alıyorum ama geçinemiyorum. Asgari ücret civarında maaş alıyorum, geçinemiyorum.
10 binler nasıl geçinsin diyorsun.
Onlar nasıl geçinsin? Ben onları gördüm, onlara saygı duyuyorum. O 10 bin lirayla geçinenlere.
Siz ne dersiniz efendim? Siz geçinebiliyor musunuz?
Aynısı da ne yapacaksın? İdare edeceksin. Başka çare yok.
Ha, idare edin diyor ya Cumhurbaşkanı.
Ne yapacağız?
İdare edin diyor ya. Acaba kendileri idare ediyor mu? Kendileri idare ediyor mu? Almanya'ya gitti. Bütün masraf devletten. Biz hiçbir yere gidemiyoruz. Trabzon'a gidemiyoruz.
Çok düşük. Düşük yani, aşırı düşük.
Memur emeklisi misiniz yoksa iş?
SSK. Evet. Düşük yani, geçinemiyoruz. Ek iş yapmasak tabii ki çok zor yani.
Ama 10 bin lira alanlar da geçinebilir diğer emeklilerimiz de var.
Yok canım. Mümkünatı yok. Nereye geçecek?
Nankörlük yapıyor diye düşünenler.
Hayır canım, benim kendi evim. Ayrıca ekstradan çalışıyorum. Ancak kafa kafaya gidiyoruz. Yani zor. Öyle dedikleri gibi değil.
Siz efendim?
Biz de öyle. Biz de bunun gibi aynı öyle düşünüyoruz. Biz de öyle.
Ama geçinmek de mümkün diyenler de var. Bu konuda ne diyorsunuz?
Ya onlar işin inadına gidiyorlar. Hani
Dur sizden ne
O parayla nasıl geçinmek mümkün oluyor? Bir ev kirası kaç para? 15 bin lira bir ev kirası. 10 bin lira, 10 bin lira nasıl geçinecek? Şimdi farkı da vermiyor. 10 bin lira seçimlerde bize 10 bin lira diye verdiler o parayı. Şimdi brüt maaşınız diyor 8 bin lira. 2500 lira bir para verecek. 10.500 lira yapacak. O şeyi de vermiyor bize şu anda. 2500 lirayı vermiyor. Bu sabah dinledim televizyonu.
Brüt maaşınız, eski maaşımız şeymiş. 8 bin lira. He.
Peki şimdi size sorayım.
Kök maaşı.
Geçinemeyen emekli olarak ne yapıyorsunuz?
Kendim için demiyorum. Ben kendim için demiyorum. Ben çiftçi köyden iki maaş, üç maaşım geliyor bana. Ama vatandaş için geçerli diyorum.
Sadece kuru maaşa kalan için zor.
O maaş ancak bir kişiye yeter. Bana ancak kendime yetiyor. Çoluk çocuğuma değil yani. Kiram yok, bir şeyim yok. Araba, yakıt paramla, sigaram, çay param hepsi o kadar gidiyor.
10 bin lira aldığım zaman zaten 4'ü gitti. 6 bin lirayla bir ay ne
Şimdi Bursa'dan memleketinize gelmek için ki zorunlu cenaze için değil mi?
4 bin lira.
4000 lira.
Evet. Yeme içme yok içinde. Yani 4 bin verdiğiniz zaman 6 bin lirayla bir ay nasıl geçineceksin?
O zaman emekliler artık eskisi kadar memlekete de gelemiyor.
Başka yorum yok, gelemiyoruz. Gelemiyoruz yani. Ancak bir cenaze. Bayramda dahi gelemedik. Sıkıntı orada.
Bir de her cenazeye gelemiyor. Senede bir sefer bir tanesine gelebilir. İki cenaze çıksa gelmesine imkanı yok.
Yani cenazeye gitmek de mi lüks oldu artık?
Herhalde ki güçlü oldu. Düğüne, cenazeye gitmek güçlü oldu.
Bir aylık maaşınızla rahat geçinebiliyorsunuz emekli olarak siz. Bununla mı geçin? Onu gösterir misiniz kameraya?
Bunu yiyor işte. Bunun şeyini yiyemiyor iyisini. Bunun iyisini yiyemiyor. Nerede yiyeceğim?
Değil mi? Adi markasını mı alıyorsunuz?
Evet. Markasını göstermeyeyim de sevdim ama iyisini yiyemiyor. 10 milyon. Yapın 20 milyon. Memurlara şeyler yapıyor ya. O şimşek var ya, çakılası şimşek. Kendine 30 kaç? 39 lira zam yaptı. Emekli gelince para yok. Bu şimşek çakılı inşallah. Allah onu bildiği gibi yapsın. Vallahi inşallah kulağına gider. Bu şimşek mahvetti ortalığı.
Sizin şimdi sadece eşinizden gelen bir emekli maaşınız var şu anda. Onunla geçinmeye çalışıyorsunuz. Yani bir ayınızı nasıl geçiriyorsunuz mesela?
Güzel nasıl geçiyor? İdare ediyor. Şu giydiği 10 sene giyersen, bir giydiği 5 sene giyersen, harcamasan geçiniyor. Canın istediğini yesene, git bir de 160 lira. Hadi git de ye. İki bir de yesen 100, ne yapıyor? 320.
En son ne zaman yiyebildiniz böyle dışarıda yemek?
Ne zaman yedik ya? Ne yedik?
Hatırlayamıyorsunuz bile değil mi?
Yok ben ne bir haftası, 2-3 ay oldu. Bir de yedik abi gören bir de birer tane.
Değil mi?
Tabii o da dedim bir daha da yemem dedim.
Binde bir.
Çok pahalı geldi dedim. Alırım evde yaparım yerim dedim. Vallahi. Evde de yapsan aynı. Aldın da o fiyatlı. Aldın da fiyatlı.
Her şey pahalı.
Her şey pahalı. Allah inşallah biraz emekli zam yaparlar da. Bu şimşek var ya inşallah çakılı şimşek gibi çatır çatır çatlar.
Ama nankörlük yapıyor diyenler de var bazı emekliler. Diyorlar ki 10 bin lirayla rahat geçiniyoruz biz diyorlar.
Şimdi tövbe estağfurullah. Nasıl geçiniyormuş 10 bin lira rahat? Rahat geçinirse fazlasını bize versin. 10 bin lira nasıl geçinirsin? Bir şey almazsın. Gidersin yeşillik yersin. Affedersin inek gibi. Öyle geçinirsin. Ye bakalım eti balığı geçinebilen mi? Şimdi normalde geçinen 10 milyon ne? Git bir harca. Bir kahvaltılık al 5 milyon. Bir kahvaltılık ya. Canın istediğin şey bastırma al da yesene. Neyse yiyeceğim tamam yersin ama belki ayda bir defa iki defa yersin. Gülme sevincimiz gitti. Vallahi bak. Yemin ederim inşallah bu kulaklı şeyine gider. Yaşama şeyi gitti.
Gerçekten ben mesela İstanbul'dan geldim, burada ev tutuyorum. Yani çocuk çoluğum az çok ilgileniyor diye. Ben burada Çetinkaya köyündenim. Mesela köyden de ilavem şeyim oluyor. Ama bunu hiç olmayanlara düşüneceğim. Benim yine iyi kötü bir çocuklarım sağ olsun bir gelirim var. Olmayanlar ne yapacak? Emeklinin en azından 20 olması lazım aylığının. En azından 20. Sen de 20'yi buldun da 25'i umuyor.
Emekli maaşını bir lafını etme ya. Ben çalışırım ya. Ben 83 yaşındayım ama emekli maaşı benim cep harçlığına yetmez ya. Yani onun lafı olmaz yani. Emekli emek yok. Hanımla bir öğün yemek yesen dışarıda bir gün anca ona yeter. Yetmez bile.
Emekli maaşından çok iyiler. Çok rahatlar. Diyorlar ya bakan çıktı. Emekli en az 3 ülke gezecek.
Üç ülke gezecek mi?
Evet gezecek. O durumu iyi olsa gezecek. <laughs>
Eşim öldü, 37 sene oldu öleli. Ben iki tane çocuğumla çalıştım. İki erkek çocuğumla bugüne kadar geldim ve kentsel dönüşüme evimi de yıktı belediye. Ben açıkta kaldım. Ben İstanbul'da oturuyorum. Kiralar 25-30 bin lira. Ben ne yapabilirim? Geçinilmiyor. Ben şu ilaçlarım sigortalıyım. Bir sürü para verdim, eczaneden geldim ve ben hastayım. Sigortada sıra bulup gidemiyorum. Neden? Şimdi domates sordum orada. 40 lira, 30 lira. Ne yapacak bir insan? Bir meyve dünya kadar. Hadi benim çocuğum, küçük çocuğum yok şimdi ama iki tane genç çocuk evlendirdim. Tek başıma çalıştım. Evlerim yıkıldı. Ben kiramı veremiyorum. İstanbul'da duruyorum. Geldim Bafra'da annemin yanındayım. Yazık günah değil mi bana? Ben en rahat edeceğim zamanda en sıkıntılı günlerimi yaşıyorum. Ben gelip de evimi ocağımı terk edip eşyalarımı dağıtıp da gelip burada annemin yanında yerleştiysem bir emekli kadın olaraktan ben 30 sene niye çalıştım? Ben karşıyım biliyor musunuz? Tarlada tabakta 3 kuruşa koçandan para ödeyip 2 sene 3 sene emekli oldu, benimle eşitledi onları. Benim devlet ödediğim para nereye gitti 30 yıldır? Ben sigara fabrikasında çalıştım. En yüksek vergiyi verdik biz. Ama ne alıyoruz? Ben hiç çalışmayanlarla eşitim. Benim annem de tek başına, babam öldü. Bir bekar bir kız kardeşim var. Annem 4,5 bin lira para alıyor. 4500 lira. Sorarım size bunun elektriği, suyu, gazı, gideri nerede? Kim ödeyecek bunu? 3000 lirasını kız kardeşim alıyor, evlenmemiş. 4,5'unu annem alıyor. Diğer yara da bu. İnsanların hakkı yok mu güzel şeyleri yemeye, içmeye, gezmeye, vitrinlere bakmaya? Devlet bizleri düşünmüyor. Biz devleti düşündük. Destek verdik. Dedik ki adam dinini, dinayetini biliyor. Bizleri mağdur etmez. Ama yanlış yaptık. Herkes geziyor. Diyorlar ki bilmiyorum. Çok fırsatım olmuyor şu an. Gazete okumuyorum. Televizyon dinleyemiyorum. Köyde annemin yanında yaşıyorum.
125 trilyon harcadılar bir maça gitmek için diyorlar. Düşünün, bu devletin bütçesinde. Biz açlıkla sürünüyoruz. Mağduruz. Herkes ailece vuran vurdu.
Evler olmuş İstanbul'da 25-30 milyar. Ben İstanbul'da oturuyorum. Aldığım maaş belli, verdiğim maaş belli. Geçinebilir mi? Siz geçinir misiniz bu parayla? Saraylarda 87 askeri ücret bir saatte geliyor. Ama gelince, emekliye gelince 7,5 milyar, 10 milyar veriliyor. 12'yi de 15'i de kendine versin, kendi getirsin. Hani hanımı diyor ya, porsiyonları küçültün. O da biraz hayatını da daraltsın bence.
Yani aynı daralmayı yukarıdakiler de mi yaşasın?
Yaşasın. Sen duydun mu hiç? Millet şeyin yani köylünün, çiftçinin, emeklinin, garibanın çocuğu asker oluyor, şehit oluyor. Sen duydun mu amirin, memurun, milletvekilinin, meclisin, cumhurbaşkanının? Duydun mu şehit olanını? Veyahut da askere gideni duydun mu?
Çok dertliyim.
Çok dertlisin.
Oo, hem de nasıl.
Neyden dert?
Şeker hastasıyım. Şeker göze vurdu, göz gitti. Kalp pili taktırdım. Bütün organlara şeker zarar veriyor. İşte o şekilde yaşantımızı sürdürüyoruz. Emekli olduk yani, dedik belki bir şey olur ama Allah kolaylık versin emeklilerimize de. Bütün vatan çok zor.
Peki kolay mı emekli olarak geçinmek?
Çok zor. Bir of çektim derinden, yer oynadı yerinden, yer oynadı yerinden. Allah'ım koru emeklileri beterun beterundan, beterun beterundan. Sabri amca der, akıtır gözünden yaştır. Zalime dert yanma yüreği taştır. Ama bu dünyanın en sonu boştur. Söylesen bir bela, söylenmesen bir bela. Dağ odur ki üzerinde kar ola. Bülbül odur ötüşünde zar ola. Dost odur ki dar günde yar ola. Geniş günde düşman bile selamünaleyküm der.